Arkadaşlar merhaba. Mehmet Canbeyli ben. 2022 Ekim ayı ekders hesaplama videosuyla birlikteyiz. Videonun içerisinde Ekim ayıyla ilgili birçok içerik var arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlerseniz Ekim ayı ek dersiyle ilgili kafanızda bir soru işareti kalmayacaktır. Videonun sonunda videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu ay biliyorsunuz ücretli öğretmen ek derslerinde bir kafa karışıklığı vardı. Daha sonra bakanlık son bir yazı gönderdi. Biliyorsunuz arkadaşlar, ücretli öğretmenler haftada en fazla 30 saat derse girebilirler. Ve yeni yayınlanan yönetmelikle arkadaşlar her 5 saate 1 saat arttırımlı ödenecek. Peki bu nasıl ödenecek? Arkadaşlar aylık bazda bir hesaplama yapacağız. Bir ayda ücretli öğretmen kaç saat derse girmişse 5'e böleceğiz. Çıkan sayıyı girdiği ek derse ekleyip ödeme yapacağız. İki tane örnek de anlatmaya çalıştım arkadaşlar sizlere. Ekim ayında 120 saat derse giren bir ücretli öğretmen 120 bölü 5 24 saat arkadaşlar. 120'yi eklediğimizde 144 saat ek ders hak etmiş olacaktır. Bunu eşit şekilde günlere böldüğümüzde öğretmenin alacağı ek ders miktarı ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Yine başka bir örnek vereyim arkadaşlar. Virgülü çıkacak bir örnek vereyim. 108 saat derse girmiş olsun ücretli öğretmenimiz. 108 bölü 5 arkadaşlar 21.6 çıkar. Buradan arkadaşlar 21 saat arttırım alacaktır. 108 artı 21 129 saat. Bunu arkadaşlar günlere böleceğiz. En sonda kalan sayıyı son güne yazacağız arkadaşlar. Bu şekilde ücretli öğretmen ek derslerini halletmiş olacağız. Devam ediyoruz arkadaşlar. 28 Ekim var biliyorsunuz. Önümüzdeki hafta saat 13 itibariyle resmi tatil olacak arkadaşlar. 13'e kadar dersler var. 13'ten sonra hiçbir kurs, egzersiz, ders olmayacak arkadaşlar. Sözleşmeli ve kadrolu öğretmenlerin ek dersleri o gün için tam olarak ödenecektir. Yine 28 Ekim'de arkadaşlar e-kurs modülünde planlama olmadığı için DHK yapılamaz arkadaşlar, ödenemez. Bunun telafisi de yapılamaz arkadaşlar. Yine 28 Ekim saat 13'ten sonra egzersiz yapılmaz. Herhangi bir ek ders ödemesi de bununla ilgili yapılmaz arkadaşlar. Bu ikisinin de arkadaşlar hem kursun, DHK'nın hem de egzersizin herhangi bir telafisi yapılıp ayrı bir günde ek ders ödemesi de yapılmaz arkadaşlar. 28 Ekim'de arkadaşlar nöbet ücreti tam olarak ödenir arkadaşlar. Hem idarecilere hem öğretmenlere. Fiilen o gün 2 saatte, 3 saatte ya da 1 saatte tutmuşlarsa tam olarak alacaklardır. Yine idarecilerin 28 Ekim'de arkadaşlar ek dersi tam olarak ödenecektir. O güne kaç saat yazıyorsak yine aynı şekilde yazacağız. Ücretli öğretmenlerde durum biraz değişik. Orada 28 Ekim Cuma günü kaç saat derse girmişlerse o gün arkadaşlar ödeme o şekilde olacak. 2 saatse 2 saat, 1 saatse 1 saat şeklinde. Yani girmediklerinin ek dersini alamayacaklardır. 29 Ekim'de arkadaşlar Cumartesi günü biliyorsunuz DHK planlaması olmaz, ek ders ödenmez, bunun telafisi yapılmaz. Yine 29 Ekim'de arkadaşlar egzersiz planlaması olmaz, telafisi olmaz, ek dersi ödenmez, DHK yöneticilik ödenmez ya da o günle ilgili herhangi bir ödeme yapılmaz arkadaşlar.
Hafta içi yapılan DYK kurslarında arkadaşlar ödeme takviye kursu gündüz kodundan. Hafta sonu yapılan kursların ödemesi arkadaşlar takviye kursu gece kodundan. Kursundan demişiz burada, pardon. Hafta içi yönetim görevi ödenmez. Hafta sonu yapılan kurslarda yönetim görevi karşılığı arkadaşlar cumartesi 2 saat, pazar 2 saat takviye kursu gündüzden ödenir. Burada ek kurs modülündeki yönetici kimse arkadaşlar ek ders ödemesi ona yapılır. Cumartesi gününe birini, pazar gününe birini yazmışsanız ödeme o şekilde olur arkadaşlar. Arkadaşlar DYK kursları hazırlık planlamaya dahildir. Öğretmenin 24 saat dersi varsa, 6 saat DYK'sı varsa 3 saat hazırlık planlama alacaktır. Hafta içi olan kurslarda DYK'lar öncelik maaş karşılığı sayılacak. Yani öğretmen 10 saat dersi var, 5 saatte DYK girmiş arkadaşlar herhangi bir ek ders ödemesi almaz. Ya da 12 saat var, 8 saat girdi arkadaşlar. 15 saat maaş karşılığını düşersiniz, oradan 5 saat verirsiniz. Hazırlık planlaması sınıfını ekstra hesaplarsınız arkadaşlar. Hafta sonu olan kursların hiçbirinde arkadaşlar maaş karşılığı aranmaz. Hem idarecilerde hem öğretmenlerde. Hafta sonu ise arkadaşlar 657 176. madde yanlış hatırlamıyorsam hem gece kodundan ödenmesini söyler arkadaşlar hem de maaş karşılığı aranmayacağını söyler. Egzersiz ödemeleri arkadaşlar hafta içi hafta sonu fark etmez egzersiz kodu ile ödenir. Egzersiz kodunu yazdığınızda onun ödemesi otomatik olur arkadaşlar. Gece ya da gündüz kodundan herhangi bir ödeme yapılmaz egzersizde. Tüm derslerden bağımsız bir şekilde arkadaşlar haftada en fazla 6 saat olarak egzersiz planlanır arkadaşlar. Yine idareciler arkadaşlar hafta içi ders ya da kurs alması durumunda arkadaşlar tüm branşlarda, bu sınıf öğretmeni olsun. Çünkü yakında İYEP geliyor arkadaşlar. O yüzden çok soru geliyordu. Hafta içi olanlarda ilk 6 saat maaş karşılığı sayılır arkadaşlar. Okul müdürü, müdür yardımcısı, sınıf öğretmeni fark etmez. İlk 6 saat arkadaşlar idarecide maaş karşılığıdır. 6 saatten kalan kısım kadar ödeme yapılır. Yine arkadaşlar bünyesinde özel eğitim sınıfı bulunan idarecilerin ek dersleri arttırımlı olmaz arkadaşlar. Bazen bu soru geliyor, işte özel eğitim sınıfım var. Ben de %25 artırımlı alır mıyım oradaki idareciyim? Hayır arkadaşlar. Okulun özel eğitim okulu olması lazım. Okul normal ilkokul, ortaokul ya da lise ise buradaki idareciler özel eğitim alt sınıfı olmasından dolayı herhangi bir arttırımlı ek ders alamazlar. Yine bunların ödemesi EYGG gündüz kodundan olacaktır. Yine arkadaşlar ikili eğitim yapılan okullarda artı 2 saat haftalık olarak tüm idarecilere ödenecektir arkadaşlar. Sadece şurada sıkıntı şu olabilir. Okul normal eğitim ana sınıfları var bünyesinde. Onlar ikili eğitimse sadece ana sınıfından sorumlu idareci ve okul müdürü artı 2 saat alacaklardır. Arkadaşlar destek eğitim biliyorsunuz bu da başladı. Hafta içi destek eğitim odasında görevli sözleşmeli ve kadro öğretmenlerin ek dersleri %25 kodundan ödenecektir arkadaşlar. %25 gündüz arttırımlı olarak ödenecektir. Şuradaki dikkat edeceğimiz husus arkadaşlar, branş öğretmenleri müfredat artı destek eğitim veya evde eğitim toplamı 30 saati geçemez.
Sınıf öğretmenleri ise arkadaşlar 30 saat müfredatın yanında <clears throat> İYEP, destek eğitim, evde eğitim toplamı 40 saati geçemez arkadaşlar hiçbir şartta. Branş öğretmenlerinde arkadaşlar müfredat dersi, destek eğitim ve evde eğitim 30 saattir. Sınıf öğretmenlerinde 30 saat müfredat dersine girdiği için arkadaşlar İYEP, destek eğitim, evde eğitim toplamı 40 saati geçemez arkadaşlar. Yine tüm öğretmenlerde 40 saat sınırı vardır arkadaşlar. Bakanlık son yayınladığı yazıda tüm öğretmenlerde 40 saat sınırı koydu arkadaşlar. 6 saatte egzersiz sınırı koydu onlara. Yine çok gelen sorulardan biri okul öncesi öğretmenleri destek eğitimi de evde eğitimde görev alamazlar arkadaşlar. 2019 tarihinde gelen bir yazı var. Mehmet Canbeyli Instagram hesabına attım. Orada görebilirsiniz arkadaşlar yazıyı. Arkadaşlar tüm öğretmen ve müdür yardımcıları fiilen tutmak kaydıyla haftada en fazla 3 saat nöbet ek dersi alırlar. İsterse 5 nöbet tutsun arkadaşlar. 3 saatten fazla ödeme olmaz. Toplu sözleşme hükmüdür bu. Hafta sonları nöbet ek dersi ödenmez. Yine toplu sözleşme hükmüdür bu arkadaşlar. Bu aralar hizmet içi eğitim var arkadaşlar. Malumunuz hem adam öğretmenleri hem diğer öğretmenlerimizin. O yüzden bu maddeyi aldım. Hafta içi valilik onayıyla hizmet içi eğitimi alan öğretmen ve idarecilerin üzerlerindeki ders ve ek ders görevini yapmış sayılır arkadaşlar. Kurs ve müfredat ek derslerini alırlar. Saat 5'e kadar olanlarda arkadaşlar. Hafta içi eğer tüm gün görevli izinli yazılmışsa oraya hafta içi olan hizmet içi eğitim ve valilik onayı olacak arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz iki husus bu. Burada hem kurslarını hem normal müfredat ek derslerini alırlar arkadaşlar. Neyi alamazlar? Nöbeti alamazlar, egzersizi alamazlar arkadaşlar. Sınıf rehberliği ve hazırlık planlama. Haftada bir gün okula gelen öğretmenlere sınıf rehberliği ödenir arkadaşlar. Eğer 5 günden bir gün öğretmen gelmişse sınıf rehberliğini hak etmiştir. Alamaması için o hafta okula hiç gelmemiş olması lazım. Yine öğretmenlere arkadaşlar maaş karşılığı aranmaksızın her 10 saate 1 saat en fazla 3 saat olmak kaydıyla hazırlık planlama ek dersi ödenir. Arkadaşlar BTR öğretmenleri göreve başladılar. BTR öğretmenleri onay tarihinden itibaren haftalık 18 saat. Okulda derslerin olduğu gün arkadaşlar fiilen tutma kaydıyla 3 saat nöbet ödenir. Arkadaşlar BTR öğretmenleri kaç saat derse girirse girsin ekstra dersten kaynaklı bir ödeme alamazlar. 18 saati sadece 3 saat nöbet alabilirler. Sınıf rehberliği alamazlar. Ama fiilen yapmak kaydıyla arkadaşlar 2 saat grup ek dersi alabilirler. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Yine sorularınız olursa hem Telegram Mehmet Canbeyli kanalından hem de yine Instagram'da Mehmet Canbeyli hesabından arkadaşlar ve videonun altına yorum olarak yazarsanız sizlere anında cevap vermeye çalışacağım. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.